Gelin. Gelin, gelin. O dert bizim derdimiz. Allah'ı sevme derdi. Gelin. Allah'a sevilme derdi. Gelin. Allah'ın rızasına alma derdi. Gelin. Canda cananını bulma derdi. Gelin beraber yana. Gelin. Başka bir dert yok ki. Derdimize ilaç deyin. Rabbim bize yol aç, aç yolumuzu Allah'ım. Kalbimizde aç, gönlümüzde aç, özümüzde aç yolumuzu Allah'ım. Nefsimize fırsat verme, şeytana fırsat verme. Şeytan tabiatlı insanlara fırsat verme. Aç yolumuzu. Gelin beraber yanalım. Gelin beraber. Allah'ı zikredenlerin, Allah'ın aşıklarının zarı bitmez. Onların zar. Onlar gece gündüz zar ederler. Yalvarırlar, ağlarlar, gözyaşı dökerler, huzurda boyun bükerler, dillerinde ya medet, ya medet çekerler. Gelin beraber yanalım. Onların derdi ümmeti Muhammed derdi olmuş. Onların derdi din, iman, İslam, Kur'an derdi olmuş. Gelin beraber yanalım. Din derdini, iman derdini, Kur'an derdini, İslam derdini gelin beraber yanalım. Bekleme yok ki kardeşlerim. Bakınız, görüyorsunuz memleketimizin altıda birisi gitti. Değil mi? Binalar çöktü. Birçok insanlar enkaz altında kaldılar. Bundan mesela 10-12 gün önceyi düşünün. Bugün 11. günüdü değil mi? 12 gün önceyi bir düşünün. Herkesin evi vardı, herkesin ocağı vardı. Herkes çoluğuna, çocuğuna, ailesiyle, eşiyle, eşiyle mutluydular. Paraları vardı, kasaları vardı, altınları vardı. Her şeyler vardı. Bir anda ne oldu? Yok oldu işte. Bir anda her şey sıfırlandı. Yok oldu. Ya daire sahipleri nerede? Mülk sahipleri nerede? Mal sahipleri nerede? Hepsi gitti. Birçokları dünyasını değişti. Bugün Allah onları imtihana tabi tuttu. Ne mesaj bize biliyor musunuz? Ey kullarım, haberiniz olsun ha! Bakın bakın!
Maraş'a bakın, Malatya'ya bakın, Adıyaman'a bakın, Hatay'a bakın. Bakın, Nurdağ'ına bakın, İslahiye'ye bakın. Efendime Antakya'ya bakın, İslahiye'ye bakın, bakın. Bakın ya, ibretle bakın. Bakın, sizin de evleriniz başınıza çöker. Sizin de evleriniz yıkılır. Siz de enkaz altlarında kalabilirsiniz. Kollar parçalanır, boyunlar, başlar parçalanır. Karınlar yarılır, bağırsaklar dışarı düşer. Sen de olabilirsin, dikkat et ha. Evet, kardeşlerim, şu dergahlarda çok daha sohbet ettik bakın ya. Bu 2022 o kadar edepsizlik had safhaya ulaştı ki, o kadar ahlaksızlık had safhaya ulaştı ki, birçok genç kızlar göbeklerini, affedersin, karınlarını açtılar. Edep, haya kalmadı. Din, iman, İslam, Kur'an kalmadı. Nefislerine, şehvetine, şöhretine uydular. Demedik mi? Kardeşlerim, korkuyoruz. Korkuyoruz, başımıza bir felaket gelecek. Kul azdığı zaman mutlaka felaketler geliyor. Lut'un kavmini görmediniz mi? Semud kavmini görmediniz mi? Nuh kavmini görmediniz mi? Bak Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Kerim'de bunları açıklıyor. Görmediniz mi? Allah bildirmedi mi bu kavimleri bize? Kur'an'da gösteriyor bize. Öyle kavimler gelmiş, başlarına taşlar yağmış. Şeye gidiyorsun, Medine, Mekke-i Mükerreme ile Medine-i Münevvere arasında bazı yerlere gidiyorsun. Olduğu gibi simsiyah taş kardeşler. Aman Allah'ım, bu taşlar ne kadar çok ya, yağmur gibi yağmış. Diyarbakır'ın bazı yerlerine gidiyorsun, taş, böyle taşlar. Adamlar dozerlerle şunlar ona taşları böyle şey yapıyorlar, ekiyorlar. Taş yağmış, resmen taş yağmış kardeşim. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurmuyor mu? Biz size Kur'an-ı Kerim'i misallerle anlattık. Bak misal veriyoruz. Nuh Aleyhisselam kavmine 950 sene anlattı. Gelin Allah'a dedi. İtaate gelin, ibadete gelin, Allah'ı zikre gelin. Kulluğunuzu bilin, insanlığınızı bilin, İslam'ınızı bilin. Allah'a sığının, dayanın.
Dedi. Onlar daha çok arttı. Diyor ki Nuh Aleyhisselam, Ya Rabbi ben anlattıkça onlar İslam'dan kaçıyorlar. Ben anlattıkça onlar uzaklaşıyor Allah'ım. Allah'ım sen bilirsin Allah'ım. Ben bu kadar anlattım. Kapı kapı çalıyor. Kim o? Enen o. Ne istiyorsun? Kul la ilahe illallah de. La ilahe illallah de. Çıkarlar kapıyı. Git be. Kovarlar. Biraz sonra yine geliyor. Tak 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 kapı. Kim o? Enen o. Ne istiyorsun? Kul la ilahe illallah. Döverler. Ya bu insanlar böyle olmuş kardeşlerim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bunları bize bildiriyor ya. Lut'un kavmi de öyle bir kötü iş yapmışlar ki lüvata yapmışlar erkek erkekler. Allah, yerler gökler titriyor böyle ya. Bu insanlar bu kadar zalimleşiyor. Bu kadar zalimleşiyor kardeşlerim. Ne yapalım? Gelin çoluğumuza çocuğumuza yalvaralım. Eşimize dostumuza yalvaralım. Gelin kardeşlerim. Gelin Allah'a gelin ya. Gelin ibadet edelim, gelin itaat edelim, gelin Allah'ı zikredelim. Gelin beş vaktimizi kılalım, gelin ezeldeki akdimize uyalım. Bozmayalım ezeldeki akdimizi. Cenab-ı Hakk'a söz verdik, sözümüzde duralım, gelin. Vallahi sözümüz geçmiyor. Kendi akrabalarımıza, kendi çevrelerimize sözümüz geçmiyor. Rabbim hidayet etsin. Lut'un kavmi öyle. Cebrail Aleyhisselam geliyor kanadını takıp altın üstüne çeviriyor ya. Kardeşler niye? O zaman Allah'a itaat edenler yok muydu? Gecenin saat 3'üydü. O kadar insan vardı ki gece namazı kılan. Ha böyle oldu işte. Şimdi ben şurada sokakta görüyorum. Adam geliyor, bir çocuk, bir genç, bir kız. Kucak sarmaş, dolaş, öpüşüyorlar, sevişiyorlar. Vallahi çıt çıkmıyor ağzımızda. Bizim ağızlarımıza kilit vuruldu, kilit. Bizim imanlarımız zayıfladı, zayıfladı. Bana ne diyoruz hep? Öyle bir devre, öyle bir zamana geldik ki kimseye bir şey diyemiyoruz desek suçlu oluyorsun. Ne? O hür yaşayacak. Böyle yaşamam olur ya. Böyle kulluk mu olur kardeşlerim ya?
Dervişler. Hadis-i Kutsi'de ne buyuruyor biliyor musunuz? Allah'ı zikreden kullarım olmasa ben bu dünyanın altını üstüne çeviririm, getiririm. Ey Allah'ı zikreden kullar, kardeşlerim, bakın Allah'ı zikredenler hürmetine şu alemin devam ettiriyor ya. Hristiyana da yemek veriyor, Müslümana da veriyor, inana da veriyor, inanmayana da veriyor, isyan edene de veriyor. Adam televizyona çıkmış, sakal da var böyle. Ben diyor inanmıyorum Allah'a diyor. Niye? Bu kadar insan diyor, bu kadar enkazın altında diyor, nasıl diyor, olur mu böyle, nasıl? Ula dinsiz, ula imansız. Gücün yetsin, yıktırma bakayım. Hadi. Kul azmadan Allah bela vermez bize kardeşim ya. Öyle desen millet duysa ya bizi o topa tutarlar. Sen niye böyle konuşuyorsun, niye böyle diyorsun? Ya Allah'a sığınalım, sığınalım. Allah'a sığınır, dayanır, güvenirsek görelim ki Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler ya. Derviş insan, derviş ölümden korkmaz ki kardeş. Ama imanımız zayıf olduğu için korkuyoruz ölümden. Acaba bu kadar günahım var, noksanım var. Yarın kabire girdiğim zaman bak azap çekersem, orada efendime söyleyeyim sıkıntıya düşersem ne olur halim diyor. İşte düşüneceğiz. O günkü o sıkıntıları, kabirin halini düşüneceğiz. Gereğini yapacağız ya. Gereği Allah'a kulluk. Başka yol yok ki. Kıl namazı koyma ellerin harama, dünya bana kalır sanma. Kıl namazı çağında bulasın cennet bağında. Haklı hakkını alacaktır yarın mahşer hak divanında. Lut'un kavmini gördünüz, Semud kavmini, Salih kavmini görüyorsunuz ya. Halak halak etmiş Allah ya. Habibi Neccar camisi de yıkılmış. Hatay'da görmüştüm. Bak Habibi Neccar camisi. Habibi Neccar'ı da öldürdüler değil mi? Şehit ettiler. Buranın insanlar işte zaman zaman çok azmışlar. Kaç tane insanı kesmişler. Allah diyenleri kesmiş. Habibi Neccar anlatıyor, anlatıyor. Şehrin öbür ucundan Cenab-ı Hak iki tane daha takviye olarak gönderiyor. Diyorlar ki ya ey insanlar bak bu insan sizden para mı alıyor, bir şey mi alıyor? Bak bu insan doğru söylüyor. Gelin efendime söyleyeyim bu insana tabi olalım da kurtuluş erelim.
Onlar dedi ki bu insanın yüzünden başımıza felaketler geliyor. Allah diyenlerin başına mı felaket geliyor? Ben Allah'a itaat edin diyorum diye onun için mi geliyor? Sizin gafletinizden, sizin cehaletinizden, sizin isyanınızdan, sizin masiyanızdan, sizin şehvetinizden, sizin şöhretinizden size geliyor. Ve onları şehit ediyorlar bak. Kesiyorlar hiç. Ya. Rabbim hidayet etsin ya kardeşler. Yine dua edeceğiz. Başka çaremiz yok. Edip eyleyen Allah kardeşler. Biz Rabbimizden iyilik isteyeceğiz. Hidayet isteyeceğiz. Allah'ım bu ümmeti Muhammed'e hidayet et Allah'ım. Sen hidayet edersen uyandırırsın. Sen hidayet etmezsen kimse bir şey yapamaz Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Kul senin, sen yaratan sensin, yaşatan sensin Allah'ım. Hayat veren sensin Allah'ım. Rızık, sıhhat, afiyet, güç, kuvvet veren, akıl, fikir veren sensin Allah'ım. Bizi bize koyma Allah'ım. Bizi nefsimizin eline bırakma, bizi şeytanın eline bırakma Allah'ım. Ya bırakma Allah'ım. Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver Allah'ım. Bizi şu kafir topluluklarının karşısında zafere ulaştır. Onların yanında bizi mahcup etme, mahzun etme Allah'ım. Bu kafirler dünyaya hakim olmak istiyorlar. Allah diyenlere, efendime söyleyeyim, dayanamıyorlar. Dünyada gaflet olsun, cehalet olsun, delalet olsun, işte edepsizlik, hayatsızlık, namazsızlık, açıklık, saçıklık had safhaya ulaşsın. Böyle istiyor bu kafirler. Allah'ım hepsi senin. Kafiri yaratan da sensin. Müslümanı yaratan da sensin. Ta dünya kuruldu kurulalı İman ile küfür böyle terazinin bir kefeleri gibi aynı böyle kardeş. Şöyle bak. Aynen böyle oluyor bak. Bir İslam zirveye çıkıyor. Ondan sonra küfür böyle bak. Küfür böyle geliyor. Bu böyle. Bu sefer küfür zirveye çıkıyor. Ondan sonra İslam yeniden filizlene geliyor böyle. Çıkıyor, küfür düşüyor. Hakla batıl böyle mücadele ede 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 bugüne kadar gelmişler. Bugün de mücadele edeceğiz. Bugün de gayret edeceğiz biz kardeşler. Mülk onun. Malikel mülk o. Mülkünü o idare ediyor. Bizim elimizde hiçbir şey yok. Biz ne dersek diyelim, onun istediği olur. Ama biz ondan iyilik istiyoruz. Allah'ın hidayeti. Allah'ın hidayeti. Hidayet. Hidayet et, hidayet et. Hidayet dileyeceğiz. Başka çaremiz yok.
Bilmem ki ne olur halim. Nola benim halim nola diyor ya. El açmadım yaradana, kul olmadım keremkana, ağlamadım yane yane, nola benim halim nola, nola benim halim. Vazifeyi bilemedim, huzuruna gelemedim, ol Rahman'a yönelmedim. Nola benim halim nola, nola benim halim nola. Ya bu gafletten geçemedim, hakkı hakikati seçemedim, bu hayattan içemedim. Nola benim halim nola, nola benim halim nola. Şu dünyayı fani bilemedim, tevhid ile kalbimi gönlümü silemedim, Rahim-i Rahman'a eremedim. Nola benim halim nola, nola benim halim nola. Herkes kendi haline bakacak. Anladın mı? Adam diyor ki ne konuşuyorsun be? Dede sen mi? Konuşacak da bir şey olmuyor ama tebliğ edeceğiz kardeşlerim. Emru bil maruf nehyanil münker. Allah bunu emretmiş. İşte Lut'un kavminin helakı bu yüzden oldu. Emru bil maruf yapmadılar. Ne dediler? Açık gezerse bana ne? Allah görmüyor mu? Ya Allah'ın görmediği bir şey mi var? Efendim günah işlerse bana ne? Hırsızlık yaparsa bana ne? Haksızlık yaparsa bana ne? Livata yaparsa bana ne? Bana ne dediler? Bana ne diyen toplumlar helak olmuş kardeşler. Biz isteyeceğiz, çalışacağız. Lütfederse eder, etmezse bizim elimizde bir şey yok. Peki Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Razı olduğu kullarından, hallerinden, yollarından bizi ayırmasın. Evet.
Çayları içsinler de yarın akşam yine sohbet var.
Evet. Yarın akşama saklayalım gerisi.
Hep beraber.
Peki. El Fatiha.